Selamünaleyküm, el salla. Konyaspor şöyle yap. Öpelim formamızı.
Evet, teşekkürler.
Abi bizim yemek kaçta? 3'teymiş başkanım.
Bir geçti mi? Benim araç var. Siz geçin, ben sizi takip edeyim. İyi, yaklaşın. Takımımız geldi. Hoş geldi. Galibiyetle de döner inşallah. Kazım Bey'le katılacağız işte. Burası zaten sizin eviniz. İnşallah galibiyeti de alıp gidersiniz hep beraber. Taraftarımız yoğun ilgi gösteriyor. Akşamleyin görüşürüz.
Evet, Eskişehirspor taraftarı da bugün Konyaspor'a destek verecek. Büyük fedakarlıkla buradasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Kardeş takımımıza yeni sezonda başarılar diliyoruz. Kendi evleri gibi her şey gönüllerince olsun.
Evet, Passolig'i okuttunuz.
Okuttuk.
Ne yaptınız? Yenilediniz mi?
Bugün bu maç için yenilettik. Yani Konyaspor kardeş takımımız, onun için destek için buradayız. İnşallah biz de bir gün oralara geleceğiz.
Kontv Spor gündemine hoş geldiniz sevgili seyirciler. Konyaspor Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasında Medipol Başakşehir ile karşılaştı ve müsabaka golsüz beraberlikle sonuçlandı. Karşılaşmanın detaylarıyla birazdan başlayacağız. Tabii yine sevgili Mustafa Durmuş Eskişehir'de, ona da bir bağlantı gerçekleştirebilirsek kameralarımızı Eskişehir'e uzatacağız.
Adil'le hemen alalım şöyle. Adil, canlı yayındayız. Öncelikle neler söyleyeceksin? Golsüz eşitlikle tamamlandı karşılaşma. Kendi evimizde oynamamız gerekiyordu ama sahadan dolayı deplasmanda Eskişehir'de oynadık. Ama berabere tamamlandı. Neler söyleyeceksin?
Tabii tek hedefimiz kazanmaktı maçı. Kendi Konyaspor'umuzda, yani Konya'mızda, şehrimizde oynamamak bize bir handikap yaratmadı. Çünkü kendi kardeş takımımızın şehrindeyiz ve stadındayız. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çok iyi desteklediler bizi bugün.
Kazanmak istiyorduk dediğim gibi. İnşallah İstanbulspor maçına kazanarak taraftarımızı sevindirmek istiyoruz.
Şimdi tabii Avrupa Vaduz maçında taraftarlar çok üzüldü. Beklenmedik bir skordu. Ligde Konyaspor'un toparlanmasını bekliyor taraftar. Bugün kendi performansını ve takımı nasıl değerlendiriyorsun?
Öncelikle Vaduz maçı için taraftarlarımızdan, değerli taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Toparlayacağız, unutturacağız o maçı. Geçen sezon nasıl iyi gittiysek bu sene de inşallah toparlayıp hedefimiz üst sıralar olacak. Kendi performansım ve takım performansına da gelince çok iyi mücadele ettik. Karakter ortaya koyduk. Atabilirdik de. Birkaç pozisyon atamadık. İnşallah dediğim gibi İstanbulspor maçına telafi edeceğiz.
Konyaspor tabii ki evinde gibi hissetti. Eskişehirspor Kulübü Başkanı Sayın Mehmet Şimşek, Konya buraya evine geldi dedi. Hoş geldiniz, inşallah kazanırsınız dedi ama bir kez daha söylüyorum. Hani derler ya, evim evim güzel evim. Ne kadar da yakın olsa Eskişehir, ne kadar da bize misafirperverlikleriyle deplasman gibi hissettirmeseler de bugün Konyaspor evinde gibi oynamadı. O nedenle bir an önce sahanın iyileştirilmesi, saha konusunda çözümün gerçekleşmesi gerekiyor. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay da bugün açıklama yaptı. Takım birazdan ayrılacak, saat 11'de özel trenle Konya'ya dönecek. Yöneticilerle beraber, buradaki heyetle beraber Eskişehir'den sözü ben sizlere bırakayım. Sayın Hüseyin Avni Akıncı Hocama, Hüseyin Koyuncuoğlu'na ve Hasan senle beraber bizleri izleyen tüm izleyicilerimize, Rize'deki arkadaşlara da selam gönderelim.
Aleykümselam.
Evet. Teşekkür ediyoruz Sayın Mustafa Durmuş. Eskişehir'den sıcağı sıcağına Adil Demirbağ röportajıyla bağlandık. Yine Sayın Başkan'ın çok özel röportajları olduğunu söyledi. Birlik beraberlik içerisinde bu cendereden çıkacağını başkan ifade etmiş. Sayın Mustafa Durmuş onu da bizlerle birlikte paylaştı.
İnşallah 3. hafta itibariyle takımda belki umut ediyorum ki biraz daha artık toplanma olacaktır. Çünkü Avrupa Kupası'ndan elendikten sonra fikstür normal seyrine dönecek. İnşallah yeni transferimizin de katılımıyla, takıma uyumuyla birlikte bir değişiklik gözlemleneceğini umut ediyorum. Bu zeminle alakalı problem ortaya çıktığında, daha doğrusu öncesinde de gerekli çalışmalarımızı yapmıştık. Zeminin bu şekilde özellikle federasyon tarafından oynanamaz raporu verdikten sonra da hemen aksiyon aldık. Federasyon hem Başakşehir maçı için bir erteleme talebinde bulunduk ama biliyorsunuz onu açıklamıştık. Başakşehir kendi Avrupa Kupası yoğunluğundan dolayı maç ertelemesini kabul etmedi. Fenerbahçe maçı için özellikle hem taraftarımızdan gelen yoğun istek hem de bizim değerlendirmelerimiz neticesinde fikstür değişikliği yapılmasını istedik. Yani bir sonraki maçın İstanbul'da, daha sonra ikinci yarı oynayacağımız maçın da bizim stadyumumuzda oynanması noktasında federasyon henüz bir cevap vermedi. Tabii daha önümüzde de 15 günlük bir süre var. Bakalım o cevaba göre hareket edeceğiz.
Arkadaşlar, belki bu deplasman noktasındaki oyunlarımız biraz daha devam edebilir. Tabii ki kimse istemezdi zeminin bozulmasını ama böyle bir durum meydana geldi. Siz takımı desteklemeye devam edeceksiniz. Siz devam edeceksiniz takımı desteklemeye. Biz de elimizden geldiği kadar çalışmaya devam edeceğiz. Tam da şimdi bir ve beraber hareket etme zamanı, tamam mı?
Hep destek, tam destek parolasıyla biz tamamen destek olacağız başkanım.
Yani bu takım Avrupa Kupası'ndan elendi diye hiçbir şey bitmiş değil. Daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz.
Ama tabii düşsek kaldırımda yine destekleriz başkanım, kesinlikle.
Daha yeni başlıyoruz. Hep beraber el ele verip devam edeceğiz. Tamam mı?
Her yıl kümeye oyna, olsun şampiyonluk uzakta. İstersen kupaları da alma, nalçacılar yine yanında.
Gel buraya, gel.
Foi um jogo disputado, acho que sempre quando a gente joga contra o Başakşehir é uma guerra.
Başakşehir'le oynadığımız maçlar her zaman zor maçlar.
E não foi diferente hoje, acho que as duas equipes tiveram chance, a gente teve a chance mais clara de fazer o gol.
Bu maç da bizim için öyle oldu. Kazanma şansımız vardı. 2-3 ciddi pozisyondan faydalanamadık.
E, infelizmente saímos com um ponto, mas acho que com a cabeça erguida que a gente fez um bom jogo.
Bu maçı da kazanmak isterdik. Özellikle hafta arasında büyük bir mağlubiyet yaşadık. Ama alınan bir puan böylesine bir mağlubiyetten sonra çok önemli.
Então, a gente chegou jogando na casa, mas ao mesmo tempo jogando fora. O que você queria falar sobre essa?
Başımız dik olarak ilerliyoruz.
We are best left.
Maç istediğimiz gibi gitmedi. Taraftar olarak Konya'dan geldik. Ben aslen Almanya'dan geliyorum. Liechtenstein'dan da Vaduz maçında oradaydık. Buradan Nalçacılar Avrupa tayfaya selamlarımı gönderiyorum. Kazansak iyi olacaktı. Bir puana da razı olduk. Önümüzdeki maçlarda inşallah daha iyi sonuçlar almaya çalışır takım olarak. Eksiklerimiz var. Bunu yönetim olarak inşallah giderirler diyorum.
Ciddi misin? İkinci golü mü attılar? Oldu abi o çocuk da büyüdü. Türkiye'de şey böyle devam ederse adam sonradan gelir.